Ben 35 yıldır bu ülke için binlerce hekim yetiştirdim. Her birine çocuğum gibi özendim. Ben bir hekimim, ben bir anneyim.
23 yaşında Türkiye'nin en doğusunda vatanıma, ülkeme hizmet etmek için tek başıma çalıştım. Ben bir kadınım, ben bir hekimim.
Ben pandemi sürecinde 7/24 mesai yaparak hastalarının yaşama tutunması için çalışan sağlıkçılardan biriyim. Ben bir hekimim, ben bir kadınım.
Ben uluslararası derneklerde görev aldım, başkanlık yaptım. Hem mesleğime katkıda bulunmak için çalıştım, hem de ülkemi en iyi şekilde temsil ettim. Ben bir hekimim ama ben aynı zamanda bir dünya vatandaşıyım.
Ben halkımızı tütünün zararlarından koruyabilmek için 25 yıldır mücadele ediyorum. Ben sigara karşıtı bir aktivistim, ben bir hekimim, ben bir kadınım.
Ben tedavisi güç hastalıklar konusunda yıllarca araştırmalar yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Ben bir hekimim, ben bir bilim insanıyım.
Ben yıllarca toplumu solunum yolu hastalıklarından korumak için emek verdim. Ben bir hekimim, ben bir kadınım.
Ben hastalarımda şifa bulabilmek ve yaşam kalitelerini artırmak için yeni gelişen teknolojileri öğrenerek dünyada en sık görülen kanser olan akciğer kanserinde nadir kullanılan yöntemleri öğrenirim ve bütün bunları hastalarımda uygularım. Ben bir hekimim, ben bir araştırmacıyım.
Yüzlerce hastanın nefes almasına, koşmasına ve huzurla uyumasına yardımcı oluyorum. Ben bir hekimim, ben bir kadınım.
Ben bünyesinde binlerce hekim bulunduran, pandemiyle en ön safhada mücadele eden 50 yıllık bir derneğin başkanıyım. Ben bir hekimim, ben bir insanım, ben bir kadınım.